Efendim, malum olduğu üzere iki bin yirmi dört yılının en netameli ayı olan Şubat'ın ortasındayız. Biz Fakir Ahmet Yozgat hepinizi içtenlikle ve bir kez daha selamlıyoruz. Konumuzun başlığı malum. İkinci bölümdeyiz. Başlıklarımız şöyle. İngiltere'de neler oluyor? Hanedanlar Savaşı start aldı mı? Ve Kral Charles öldü mü? Dendiği gibi bugün meselenin ikinci bölümünü konuşacağız. Bu videomuz biraz daha kısa olacak. Efendim, hatırlanacağı üzere birinci bölümü tamamlarken demiştik ki şimdi gelelim Kral Charles'a. İşte geldik, huzurlarınızdayız ve diyelim ki buyurun. Efendim, malum olduğu üzere son İngiliz Kralı üçüncü Charles, anası ikinci Elizabeth'in zaman içinde ince ince dokuduğu bir planla tahta taşındı. Hatta ana kraliçenin küçük Prens Harry'nin kraliyet yetkilerini budayıp onu Amerika'ya kovalaması nedeniyle büyük torunu William'a da taht yolunu açtığını ekleyelim yaşlı haminlerin gitmeden önce. Hatırlanacağı gibi biz fakir Charles tahta geçince onunla ilgili olarak demiştik ki İngiliz tahtında Kral Charles'la birlikte bir ara krallık dönemi başlamış oldu. Hatta bununla beraber Charles'ın kendisi de bir eğreti, iğreti, eğreti kral olarak oturdu Londra tahtına. Ve hatta aynı sırada şu öngörüde de bulunmuştuk. Hatırlayanlarınız vardır. Kral Charles iki bin yirmi dört senesinde tahtında oturur da ama ve lakin iki bin yirmi beşi ya görür ya görmez kanaatimizi de ekleyelim buraya. Evet, böyle demiştik. Hatırlıyorsunuz. Bu sebeple baba Charles ile oğlu William arasındaki taht kavgasının da babanın krallığının birinci günü itibariyle ve İskoç cenaze şatosunda başladığını da eklemiştik o zamanki konuşmamıza ya da yazmamıza. Dedikten sonra diyelim ki bu, bu hafta itibariyle geldik kılavuz istemeyen görünen köye. Malum olduğu üzere iki bin yirmi dört Şubat ayının birinci haftasında haber ajanslarına bir malumat düştü.
Haberde deniyordu ki Kral Charles aniden hastalandı ve hastaneye kaldırıldı. Bu minvalde ikinci günün haberinde de ajanslar kralın karısı Kraliçe Camilla'nın hastalandığını ve onun da hastaneye yatırıldığının haberini verdi bize. Konuyla ilgili olarak üçüncü günün haberi ise Kral Charles'ın kanser olduğunun açıklanmasıydı. Bağlı olarak aynı ajanslar dördüncü gününde ise Kral Charles öldü. Yok yok, öldü demedi. Lakin Kengeş Akademi'den sevgili kız kardeşimiz Canan Hanım şu haberi içeren bir paylaşımla çıktı karşımıza. Mealen şöyle diyordu kız kardeşimizin paylaştığı haber küpürü. Londra Köprüsü'nde bir grup insan matem havasında ağlaşıyor. Sanki Kral Charles'ın yasını tutuyor gibiler. Ve devamlı haber küpürünün dediğine göre bu yaslı topluluktan Hüseyin Hüseyin feryat, feryatları yükseliyormuş, yükselmekteymiş ve lakin fakir malumattaki son cümleyi anlamış değiliz. Anlayamadık. Niye Hüseyin diye ağlasınlar ki diye sorduğumuzu da söyleyelim. Acaba şu ünlü mistik Kıbrıslı'nın İngiliz kraliyet ailesinin gizli Müslüman olduğuna dair iddiasıyla ilgili bir durum mu vardı iki konu arasında? Onu da bilemedik doğrusu. Her neyse, kardeşimiz açıklar deyip geçelim ayrıntıya. Ve diyelim ki bu durumda e ne olacak bu Kral Charles'ın hali? Ancak şu olabilir denilebilir bu konuda. Charles da her hükümdarın sonunu yaşayacak olsa gerek. Birinci bölümü hatırlayınız. Lakin biz yine de üçüncü Charles için de anası Hamine ile ilgili olarak sarf ettiğimiz ifadenin bir benzerini düşelim buraya. Son kral şu anda bedenen ölmüş de olabilir, can çekişiyor da olabilir. Kanser yatağında uyukluyor da olması mümkün. Şimdilik bilmiyoruz. Lakin şurası kesin gibi geliyor bize. Kanser açıklamasıyla birlikte Kral Charles siyaseten öldü demektir. Kraliçe ile ilgili olarak da siyaseten ölmüş olması lazım dedik birkaç kere.
Buradan hareketle Galler'deki hanedan mensupları, özellikle Stuartlar, İngiliz tahtının halef selef sahipleriyle alakalı olarak şöyle diyerek tarihe nihai noktayı koymuş olmalılar diye düşünüyoruz. Eski kral öldü, yaşasın yeni kral. Bu anlamda şu an itibariyle Windsor'larda yas olması gerek, Stuart'larda sevinç dense belki bu ifade daha da yerine oturmuş olabilir. Hülasa Birleşik Krallık'ta ve bu krallığa bağlı İngiltere ve İskoçya'da durum bu. Bundan sonrasını ise bekleyip göreceğiz. Ve efendim geldik son cümleye. Konuşmamızın kısa şortlu ikinci bölümünü burada noktalamak istiyoruz. Üçüncü bölüme geçerken hepinizi bir kere daha sevgiyle selamlayarak diyelim ki Allahu alem, Allahu alem. Görüşmek dileğiyle inşallah.